Merhaba arkadaşlar. Biz dün İzmir'e geldik ve başlıktan da anladığınız gibi İzmir vlog çekiyoruz. Oğuzcan'la birlikte. Şu arkada gördükleriniz Tuğçe ve Alperen. <laughs> Ee, şimdi Alsancak'a doğru gideceğiz. Alsancak'ta nereye gidecektik?
Ya işte öyle takılacağız, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ne, ne olduğunu. Tuğçe,
Ya İzmir'e çok gelip gitmediğimiz için yani çok iyi bilmiyoruz. Bunlar okuyor. Bunlar bizi gezdirecekler.
evet, Tuğçe ile Alperen İzmir'de dokuz Eylül'de okuyorlar. Ee, onlar üç yıldır buradalar ve artık biliyorlar. Onlar bir gezeceğiz bakalım.
Abi o zaman direkt
Arkadaşlar şu an İzmir kartımızın içine para yükletmek için bir yer bulduk.
o zaman direkt şey yapalım ya.
Biz geçen yıl geldiğimizde de İzmir kart almıştık.
Aynen ya. Şey yaparız.
Ama aktarma olduğu için ikinci kart gerekiyormuş. Aktarmada ücretsiz oluyormuş o şekilde falan da kart çıkarttıramadık. Arabayla neden gitmiyoruz? Çünkü benim canım sevgilim park etmek sorunsalı yaşıyor. Ve arabayı <laughs> evde bırakıp <laughs> otobüste gidiyoruz.
Ya alakası yok. Hava hava sıcak. Metrolar serin ve metroya gitmek toplu taşıma kullanmak toplu taşımayı kullanmak daha kolay.
Toplu taşıma binin. Akbilinizi kullanın.
Şu an e, konağa mı gitsek, oradan Alsancak'a mı yürüsek, yoksa konağa gidip aktarma yapıp Alsancak'a mı gitsek onu tartışıyoruz.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
Arkadaşlar şu an otobüse bindik sonunda. Ee, şey, ben maskeyi hala burnuma takmıyorum. Hala ağzıma takıyorum. Ee, bu şekilde otobüse bindiğimizde size göstereyim dedi. Uzun zamandır bilmiyordum. Değişik bir duygu.
En güzel
Arkadaşlar konaktayız. Şu otobüsten indik ve otobüsün içi full doluydu. Herkes bir anda inmeye başladı, şaka gibi.
ve uzak.
Şu anda alavara yemeğe gidiyoruz. Ee, buranın meşhur bir makarnacısıymış. Sadece tek çeşit bir makarna yapıyormuş. Domates soslu, mısırlı filan. Bakalım nasıl? Umarım güzeldir. Bizimkiler çok güzel olduğunu iddia ediyor. Böyle fıkır fıkır kaynıyormuş. Oturacak yer bile yokmuş. Ayakta bekliyormuşuz. Bir makarna için neden ayakta bekliyoruz anlamış değilim. Gidince umarım tadını beğenir. <laughs> Sahilde aşırı rüzgar vardı ve deniz aşırı pis kokuyordu. O yüzden sahilden yürümeye devam etmeyip ara sokaktan yürümeye başladık. Hala varamadık. Bayağı uzakmış. Biraz yoruldum. Yürüyoruz. Makarnacıya varınca size makarnayı göstereceğim. O meşhur makarna da neymiş öyle göreceğiz.
Çok acıktık, inşallah yürüdüğümüze değer.
Gerçekten çok acıktım ya. Şu an geldik. Dört tane tam porsiyon söyledik makarna. Ee, orada bira falan da veriyorlarmış yanında. Biz bir litrelik kola söyledik. Bekliyoruz. Gelince de göstereceğim size makarnayı. Çok heyecanlıyım.
Ee, ben hepsinden daha aç olduğum için ilk ben bitirdim. Ee, hayatımda harcadığım en iyi on iki liralardan biri olabilirdi gerçekten. Tam porsiyon on iki lira ve gayet doyurucu. Sevgilim hala yiyor. O muhtemelen bitiremeyecek. Onun tabağına da göz diktim şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık.
Sesli konuş biraz evet.
Ee, şimdi çıktık. Makarna gayet iyiydi. Yani fiyat performans olarak iyiydi. Makarnanın tadını hiç beğenmedim.
Yok artık.
<laughs>
Bence gayet güzeldi yani. Niye?
Hiç beğenmedim değil yani. Yenilebilecek bir makarna ama evde de kendiniz yapabileceğiniz bir makarna. Ama on iki lira tam porsiyonu büyük bir tabak için fiyat performans doyurucu bir tabak yani. Şu anda boyoz ve bomba yemeye gidiyoruz. Ben ama bayağı kötü oldum. Burnum sürekli akıyor. Ya bu burun estetiği olanlara tavsiye, rüzgara çıkmayın arkadaşlar. Rüzgar gerçekten kötü etkiliyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Ya belki de ben de böyle yapıyor işte, bilemiyorum ki. Size de böyle diyorum ama e, bu şekilde.
Güzel mi?
Şimdi çok meşhur bir boyozcu ve bombacı varmış.
Ben Mersin dışında tantuni yemiyorum ya. Yasak.
Oraya gidiyoruz. Güneş çok fazla olduğu için bir şapka aldık. Tuğçe. <laughs> Ee, şapka almak zorunda kaldık çünkü gerçekten burnum aşırı lekelendi. Çok fazla güneş lekesi var ve artık bu beni rahatsız etmeye başladı. Sürekli çoğalıyor. O yüzden uyumsuz
Abicim beni bir bırak!
kombinime bir şapka aldım. Hala varamadık bu arada. Hala gidiyoruz. Evet, şimdi şapka almıştık ama böyle bir şapka bulduk. Bunu da deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir ayna bulmaya gidiyorum.
Taşları güzel.
Ay burnuma düşecek diye korkuyorum sıkılaşmasın. Çok güzel bence. Bu şekilde oldu. Yani bilemedim. Çok emin değilim. Ne diyorsunuz?
Evet, uzun kararsızlıklar sonucunda tahinli aldık.
Ya şimdi bomba yiyeceğimiz için e, boyozu çok yemek istemedik. Çünkü bomba daha güzel. Şimdi
Aynen, bomba ben denememiştim hiç. Yani boyoz denedim daha önce ama bu Dostlar Fırını meşhurmuş. Yani buradan ilk defa deniyoruz. Tahinli hiç denememiştim. Tahinli deneyeceğiz. Bir tane aldık şimdilik yani tadımlık.
ben
Yoksa hani karın doyurmak amaçlı almadık. Zaten az önce makarna yemiştik. Şimdi bomba yemeye gidiyorduk. Hani Dostlar Fırını'nın önünden geçerken de alalım dedik.
evet şey ya ben boyozu daha önce geldiğimde yemiştim burada. Ama çok uyduruk bir yerden almıştık buraları bilmediğimiz için. Çok beğenmemiştim. O yüzden çok yemek istemedim açıkçası. Ee, şimdi bomba için heyecanlıyım.
Evet, gidiyoruz şimdi bomba yemeye.
Herkes bomba için sıra olmuş. Burası Çelebi Bomba. Çelebi Bomba'ya geldik.
Burası meşhurmuş.
Şöyle bir sıra var. Sıra çabuk geçiyor ama. Öyle mi diyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Bekleyeceğiz yani bomba. Bomba için beklenir.
Bekle. Sıra hemen geçiyor ya, çok durmuyor. Birazdan biter zaten.
Allah Allah Allah!
Oğuzcan çok aç olduğu için
Aç değilim hayatım. Niye aç oldu? Hadi evet.
boyozu çok merak ediyormuş.
Gel otur yavrum.
Evet. Açıyor, açıyor. Ve bir adet tahinli boyoz. Hemen tadına bakmak istiyorum. Bir tane en tahinli yerinden. Maskemi aşağı indireyim. Bombanın vişnelisi, karamellisi, beyaz çikolatalısı, Antep fıstıklısı, Hindistan cevizlisi, yer fıstıklı tahinlisi varmış. Hemen size tabelayı gösteriyorum. Bu şekilde yapmışlar. Vişneli, karamelli, çikolatalı. Bence en güzeli çikolatalıdır.
Çok zor bir şeyi başardık.
Ya bir de beyaz çikolatalı varmış, onu merak ettim.
Şey bulduk.
Ondan da alalım.
Aa, ben de beyaz çikolatayı gördüm ya.
Masa bulduk.
Orada yiyorlardı.
Alayım mı?
Geçti artık.
Açılışı yap abi.
Bir tane beyaz çikolatalı deneyelim bence.
Bismillahirrahmanirrahim.
Deneyelim. Hepsinden birer tane alsaydık keşke.
O da olabilirdi.
Hadi artık açın şunu. Çıldıracağım ha.
Dıt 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 dıt. Aa, bir tane eksik.
İki, dört, altı. Ya ne yapıyorsun ya?
Evet, gerçekten inanılmaz fail bir yiyecek. Her yerinden patlıyor. Ama güzel.
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Bilin bakalım. Bilemediniz. Asansöre gidiyoruz. Burada İzmir asansör varmış.
İzmir kart varmış bak. Hayatım.
Yukarıya çıkıyoruz. Efendim.
İzmir kart alacağız gel.
Ha, İzmir kart alacağız arkadaşlar. H E S kodumuz olmadığı için. Şimdi tramvay bekliyoruz. Ee, şey kart aldık. Çünkü Oğulcan sabah kart almıştı bir tane ama e, H E S kodu tanımlandığı için artık herkes kendi H E S kodunu tanımlayıp kendi kartını basması gerekiyormuş. O yüzden şimdi yeni kart aldık. Bana da aldık. Ee, sabahki abi sağ olsun, şoför abi. Tamam bir şey olmaz demişti ve öyle binmiştik, gelmiştik. Bu sefer öyle bir şey diyemeyecekleri için aldık. Şu an asansöre gidiyoruz. Tramvaydan indik. Karataş'ta indik ve yürüyoruz. Bir sonraki durakta karantinaydı. Ama karantina değil, Karataş'ta inmemiz gerekiyormuş. Ve böyle. Şu an geldik. Galiba şu ilerideki kuyruk, asansörün kuyruğu. Kuyruğa bakar mısın?
Buradan yedik.
Evet, sıra bize geldi. Çok mutluyum arkadaşlar. Bak şimdi yukarıda açıyoruz. Evet, geldik arkadaşlar. Sonunda yukarıdayız ve manzara gerçekten çok güzel.
Olacak.
Hayır.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kadın bakıyor, utandım da yeniden. Biz aşağıya indik asansörden yeniden ama Tuğçe ile Alperen yukarıda kaldılar. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Hep asansöre bindik ve aşağı indik, onları <laughs> beklemedik. Özür dileriz. Evet, bugünün de sonuna geldik. Arkadaşlar şu an Şirince'ye geldik. Ee, şimdi otopark varmış bir tane aşağıda. Böyle bu otoparka park ettik. İlerideki otoparklar doluydu. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Ee, burada şarapları arkadaşlar şey yapıyorlarmış. Denetiyorlarmış. Böyle ay, araba çarpacak. Ücretsiz böyle şarapların tadına bakabiliyormuşsunuz. Çok heyecanlıyım. Çok güzelmiş tatları. Şarabı çok severim. Şarap gerçekten güzel bir içecek.
Bakalım aromaları nasıl, ben merak ediyorum. Bir sürü aromalı şarap varmış.
Of, çok güneş ve şapkamı almayı unutmuşum yine. Ben bu burnumda herhalde kahverengi lekelerle dolarak bundan sonraki hayatım öyle devam edeceğim. Bu burundaki kahverengi lekeler geçer mi geçmez mi emin değilim. Umarım geçiyordur. Bilen varsa bana ulaşsın lütfen ne yapabileceğimle ilgili. Bak bir sürü şey var. Çörek otu yağ sabunu, yeşil çaylı sabun. Hepsinde ne işe yaradığı yazıyor. Şu girişte şey görmüştüm. Kahve fincanı altlığı gibi böyle. Aynı zamanda yanında da şey vardı. Kahvaltılık bir şeyler koymak için böyle kaseler ve çok ucuz gerçekten burası. Bunlara bakalım biraz. Arkadaşlar şu an ev gibi yerler var. O aralara girdik çünkü aşağılar çok kalabalıktı. Şu an böyle bir gezelim diye düşündük. Burada insanlar Onlar yaşıyor mu acaba? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz ama bakın şu karşıdaki yere geçeceğiz. Orada daha gölge hem de daha güzel yerler kafe falan olarak. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. O tarafa doğru geçeceğiz yani. Şimdi şarap deneyeceğiz. Bir şarap alalım.
Ne ikram edeyim güzel kızım size?
Ee, arkadaşları getirdik de bu sefer de.
Evet.
Nelerden içersin?
Ne vereyim? Böğürtlen, mürdümeri, kavun, karadut, vişne, yaban mersini ne seviyorsan onu veririm güzel kızım.
Ne demek istersin?
Üzüm, roz var, pembe var.
Bilmiyorum hangisi güzel.
Sevgi, bir bakıversene dışarıdaki oğlum bir şey içtik gidiyor galiba Sevgi.
Ne verebilir?
Otelin olanlar da.
Bakalım hepsini zaten ona göre alalım.
Tamam, ne istiyor güzel kızımız?
Karışık deneyelim o zaman.
Biz geçen geldiğimizde aşkım şeye bakmış mıydık?
Kavun var mıymış?
Aynen kavun, böğürtlen, ahududu mu bakmıştık öyle bir şey.
Al kızım karadut buyur.
Evet.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Her şey güzel, bir şey karadut.
Nasıl karadut?
Güzel.
İki kat, iki böğürtlen kavun.
Beğendin mi?
Güzel.
Ha?
Beğendim, güzel.
Aşkım katacak abi.
Buyurun çocuklar karadut. Buyurun.
Gel bakalım. Bunu da siz deneyin.
Buyurun. Buyurun. Sen ister misin oğlum?
Biz beraber deneriz ya.
Biz beraber içeriz, evet.
Tamam kızım, sen bilirsin. Tek yok sen.
Şu an hatırlayamıyorum. Siz geçen geldiğimizde biz yine karadut
Hmm.
Güzel mi?
denemiştik. Bu daha hafif deyip bir şey denetmiştiniz.
Güzel.
Kavunlu olabilir mi?
Çilek var.
Ha, çilekli galiba.
Kavunlu var mıydı yanınızda?
Kavun da var. Tabii hepsi var. Hepsi ne istiyorsan var.
Bu neyle?
Avradım olsun şaraba boğarım buraya ha.
Bu karadutlu.
Bu güzelmiş.
Bu güzel geldi bana da.
Ben beğendim bunu, evet.
Hafif mi alalım yoksa biraz daha şey mi alalım?
Al, al kızım kavun. Ver bak, al kızım.
Ne yapacağız şimdi Evet bir deneyelim.
Kavun vereyim mi? Tamam buyur.
Tamam.
Buyur çocuğum. Mısırdan da atın ama ağzınıza lütfen. Çocuklar buyurun. O tat gelişmesi için.
Ne diyorsunuz?
Hmm. Kavun da güzel.
Kavun daha güzelmiş bence.
Kavun mu daha güzel?
Kavun daha hafifimsi geliyor sanki.
Ben kavunu bayağı beğendim.
Çilek daha hafifti galiba.
Çilek veririm, ahududu var.
Aşkım sen babanı alacak mısın?
Ne istiyorsan var güzel.
Hı hı.
Abi çilekten de deneyebilir miyiz?
Tamam bir de şey deneyelim. Çilek ve ahududunu deneyelim, ona göre karar verelim.
Çok tatlı mıydı?
Tamam çocuğum, vereyim.
Çok mu tatlıydı aldım?
Emin değilim ki hatırlamıyorum.
Ahududu çok tatlı.
Ahududu muydu? Tamam çilekle ahududunun tadına bakalım, ona göre karar verelim.
Al kızım. Bu çilek.
Ay bence çilek çok güzel. Sence?
Kavun daha güzeldi sanki geldi bana da.
Çilek hiç şaraba benzemiyor. Çok enteresan.
<laughs> Meyve suyu tadı gibi.
Evet.
Ama güzel yani.
Acaba hatırlıyor musun geçen hangisini denemiştik?
Bu da ahududu kızım.
Bu da ahududu.
Evet, ahududu.
Ahudunu da deneyelim. Ben en çok kavunu beğendim sanki ya. Bu en hafif bunu şey yapmışlar. Bu çok hafif.
Karot, karot nasıl geldi? Bize gelmedi karot.
Karadut da güzel ama kavun sanki daha güzel geldi.
Daha yumuşak içinde ya ondan tabii.
Evet.
Kavun ve çilek benim en çok hoşuma gidenler oldu yani.
Benim de kavun ve karadut. Arkadaşlar daha demin şarap denedik. Ee, güzel şaraplardı ama çok da iç açıcı değişik şaraplar olmadığı için başka bir şarapçıya geldik. Şimdi e, kumda kahve yapıyorlar. Kumda kahve içeceğiz. Geldiğimiz yerin kendi üretimi olan bir şarapmış. Vodkalı yüzde on yedi alkol varmış. Yani güzel. Yani yüzde on yedi alkol olmasına rağmen çok ağır bir şarap değil. Yumuşak bir şarap bence. İçilebilir.
Nar, nar.
Arkadaşlar merhaba. Ben e, Şirince'de son giderken çekiyordum böyle tadım falan yaptık. Şarap tadımı falan. Çektim oraları ama çekmemiş telefon. Yani bilmiyorum neden çekmediğini. Biz şimdi acıktığımız için orada yemedik. Şirince'den çıktık. Ee, bizim evin orada, Buca'nın orada Köfteci Yusuf'a gidiyoruz şimdi. Ee, Köfteci Yusuf'u da haritadan bakıyorduk. Haritadan yanlış gösterdi galiba. sekiz yüz metre kaldı diyordu ama geçmişiz. O yüzden başka bir yere park ettik ve şu an oraya doğru ilerliyoruz. Şu an söyledik ve oturduk. Siparişin gelmesini bekliyoruz. Ee, Tuğçe ile Alperen söylediler, yediler. <laughs> Bizimkisi neden gelmedi bilmiyorum derken geldi. Evet, şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra eve geçeceğiz. Arkadaşlar eve gitmekten vazgeçtik. Şu anda Migros arıyoruz.
Hocam. Hocam gel.
Arkadaşlar kaza olmuş maalesef yolda. O yüzden ben buradan çıkamayacağım büyük bir ihtimalle. Merdiven kullanayım yoksa düşeceğim. İşte şöyle bir kaza var burada.
Neyse ben Migros'a giriyorum. Bizimkiler izliyorlar.
Gel buradan Efe Deniz.
Gelmişler arkadaşlar. Ne oldu kavga? Ay kazayı çözdünüz mü?
Çözdük.
Ne olmuş?
B M W suçlu.
Aa.
yüzde yüz hatalı.
O zaman tut tutanağını.
Eyvah.
Tutanağı tuttum hemen.
<laughs> Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Eve gidiyoruz artık. Yarın videoyu açacağım ve nerede olduğumuza bakacağız. Evet, biz Alaçatı'ya geldik. Ee, yemek yemeden geldik. Hmm, dönüşte yeriz diye düşünmüştük ama şu an biraz acıkır gibi olduk. Ee, boyoz alacağız öyle atıştırmalık idareten. Sonra biraz daha acıkınca yemek yiyeceğiz. Şimdi Alaçatı'da ilerliyoruz. Şu an çarşıya geldik. Ee, çarşıda gezeceğiz şimdi. Burada böyle alabileceğimiz yerler varmış. Ee, bugün sakin bayağı arkadaşlar. Hiç kalabalık değil yani. Büyük bir ihtimalle artık yaz bitiyor. Bir de hafta içi pazartesi zaten. Yüksek ihtimalle o yüzden diye düşünüyorum. Ee, ileride size çekeyim. Güzel çarşısı. Hemen çekiyorum. Evet arkadaşlar, biz yine sakin bir cadde, sakin bir sokak bulduk. İlk başta bu sokakları gidelim dedik. Çünkü diğer sokaklarda çok fazla insanlar var. Ee, bu şekilde ilerliyoruz şimdi. Geziyoruz. Burası Şirince gibi. Bir giriyorsun, bir çıkıyorsun, ilerliyorsun falan, biraz karışık. Yani aslında nereye girdin ve nereye çıktın çok bilemiyorsun. O yüzden <laughs> karışık geziyoruz şu anda. Ama çok güzel sokakları. Çok beğendim.
Özellikle bence şey olması da, hani böyle tenha olması da güzel. Daha iyi görebiliyorsun. Daha sakin gezebiliyorsun.
Bugün İzmir'de son günümüz bu arada. Yani yarın dönüyoruz artık Balıkesir'e. Ee, son günümüzde büyük ihtimalle Alaçatı'da olmuş olacak. Bunun için e, bir yere oturacağız ve soğuk bir şeyler içeceğiz. Gelin gidiyor gelin. <laughs> Güzeldi. Hayırlı olsun. Mutluluklar. Ee, şimdi oturacak bir yer bulacağız arkadaşlar ve böyle buz gibi bir şey içeceğiz. Çünkü cidden ayaklarımızın teri kalmadı ya. Kalmadı. Çok yoruldu ayaklarım. Herkesin yoruldu bence şu anda. Çünkü sabahtan beri oturmadan geziyoruz. Şimdi umarım güzel bir yer buluruz. Yani her yer kafe aslında burada.
Burada kahve yok.
Ama
Nereye gidiyorsun? Yürümeye
güzel yerler var. Arkadaşlar şu anda tavuk dünyasına oturduk. En son tavuk dünyasına oturmaya karar verdik. Ee, baharatlı mı yiyeceğim ben? Oğuzcan da şefin
Tavası.
tavası. Evet, şimdi tavukları yedik ve değirmen var. Değirmene gidiyoruz fotoğraf çekilmeye. Ee, nasıl bir yer bilmiyorum. Güzel olduğunu söylediler. Gidip bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, değirmenlere geldik. Şu şekilde değirmenler var.
Hemen istersin. Çikolata reklamı gibi oldu.
Onlardan böyle beş altı tane böyle yan yana şeklinde. Manzarası cidden güzel gözüküyor manzara şöyle baktığında. Yani deniz falan olsaydı manzara evet daha güzel olabilirdi. Yine de güzel yani, yukarıya çıktığında böyle gözüküyor. Sevdim. Arkadaşlar şimdi birazdan güneş batacak. Tam batmak üzere şu anda. Güneşin batmasını izleyeceğiz. Güneş batarken ve doğarken çok seviyorum. Gerçekten güneşin doğması ve batmasını <laughs> izlemek çok güzel. Ne gülüyorsun oğlum orada? Ee, güneşin battığını izledikten sonra artık eve gideceğiz.